Toy poodle yavrusu sahiplenmek istiyorsunuz ama nereden alacağınızı bilmiyor musunuz? İşte tam burada biz devreye giriyoruz. Dikili Toy Dog House. Yıllardır sadece toy poodle üzerine uzmanlaşmış bir aile olarak en sağlıklı, en mutlu yavruları yetiştirmek için büyük bir özenle çalışıyoruz. Tüm yavrularımız doğdukları andan itibaren veteriner kontrolünde büyüyor. Her biri anne sütüyle beslendikten sonra kaliteli mamalarla destekleniyor. Aşıları tam, kimlikleri hazır ve yeni yuvalarına gitmeden önce sosyal adaptasyon eğitimleri alıyorlar. Biz sadece bir yavru köpek teslim etmiyoruz. Aynı zamanda karakteri oturmuş, sevgiye hazır bir aile üyesi kazandırıyoruz. Çiftliğimiz Dikili'de doğayla iç içe bir alanda kurulmuştur. Temiz hava, geniş oyun alanları ve sevgi dolu bir ortamda büyüyen yavrular. İşte fark burada başlıyor. Siz de güvenle, gönül rahatlığıyla bir toy poodle sahiplenmek istiyorsanız bizi Instagram ve YouTube'dan takip edebilir, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dikili Toy Dog House. Minik dostlarımızı mutlu yuvalarına sevgiyle hazırlıyoruz.